Hendek fabrika gezisi ve ziyareti çok doğru bir karar olduğunu düşünüyorum.
Aktiviteler güzeldi, bayağı hoştu.
Bu sene biraz daha dinlendirici geçti.
Havuz partilerimiz oldu.
Sürekli yüzdük ve hamamda <laughs> keselendik.
Çok güzel arkadaşlarla kaynaşma açısından.
Genel anlamda güzel bir organizasyon oldu diyebilirim.
Birlikte olmanın, ekip olmanın ruhunu burada hep beraber tüm arkadaşlarla yaşadık.
Bizi gerçekten iyi motive ettiklerini düşünüyorum.
Film aktivitesi tam tamına ayrı bir şeydi.
Heyecanlı bir yönetmelik maceram oldu.
Filmimiz en iyi görüntü yönetmen ödülünü aldı.
Dünyayı Kurtaran Adam'da Bilgin'in kızı rolünü oynadık.
Gala gecesi çok hareketliydi. Yorulana kadar oynadık, tepindik.
Buradan herkes aldığı enerjiyle, o motivasyonla 2013'ü güzel bir şekilde geçireceğine inanıyorum herkes adına ve şirket adına.
Bu kadar büyük bir ailenin içinde olmaktan çok büyük bir mutluluk duyuyorum.
2013'e bomba gibi başlayabiliriz diye düşünüyorum.